Kız, senin kocan nerede gene?
Ne bileyim, her zamanki gibi bir iş uydurup gitti musibet.
İşmiş. Yani ben dedikoduyu sevmem ama onun gözü dışarıda.
Aman sus! Sinirlerimi daha fazla tepeme çıkarma.
Benim aslanlarım neden yemeğe gelmediler?
İşleri vardır herhalde.
Canım yemek arasında ne çişi bu be?
Çiş değil, çiş değil, çalışıyorlardır diyorum.
Bağırma, anladık, sağır yok karşında.
Kimse kıpırdamasın!
Herkes oturduğu yerde otursun.
Ay, Hafiyem geldi.
Ellerinizi masanın üstüne koyun.
Koyun.
Arama yapacağız. Şaban!
Ne?
Dikkat kesil.
Sen merak etme.
Tabii elması yere atmış olabilirsiniz. Ama biz eşek değiliz. Her yeri ararız.
Evet ararız. Elmas her yerde olabilir. Biz eşek değiliz. Hangi deliğe soksanız biz buluruz. Siz bizim gözümüze bakın bir kere. Allah!
Oh, Şaban Bey! Canınız acıdı mı?
Yok canım, işte... Biraz acıdı da.
Size çok güveniyorum Şaban Bey.
Yok canım.
Mutlaka bulacaksınız elması.
Sahi mi?
Evet.
Aa, çorba. Koy canım.
Sen bırak, ben koyarım. Hadi git öteki yemeği getir. Ama size çok güceniyorum.
Niye?
Beni hiç aramıyorsunuz.
Ben sizin mıntıkanızda çalışmıyorum ki. Aa, çekmece, arayayım.
Elmasın her yerde olabileceğini biliyoruz. Şüphelendiğimiz her yere bakacağız. Biz sizin bildiğiniz hafiyelerden değiliz. En ufak hareket istemem.
Aa, düştü. Aa! Ramazan.
Ne?
Çekmeceye baktım bulamadım.
Ne?
Şeyi... Ya biz ne arıyorduk Ramazan?
Elması Şaban.
Evet, elması. <laughs> Ramazan.
Ne?
Ben de yemek yiyebilir miyim?
Sen vazife başındasın.
Öyleyse yiyebilirim.
Ha, evet.
Ah canım.
Mıntıkama hoş geldiniz.
Ramazan, çorbanın içinde olabilir.
Ne? Olabilir.
Elması buldum.
Sahi mi?
Kepçeymiş. <laughs> Aa, öteki çekmece. Selma.
Efendim.
Allah!
Selma. Ah, ah, ay eline sağlık.
Efendim.
Ne güzel yapmışsın kuru köfteyi. He?
Ramazan Bey, yediğiniz kuru köfte değil, kadın budu.
Ne? Bir hafiye neyin ne olduğunu çok iyi bilir. Kadın budu, kadın budu, dur. Kuru köfte de kuru köfte. Benim işime karışmayın. Kıpırdama! Gel buraya.
Ramazan.
Ne ya?
Öteki çekmecede de yok. Aa, bu ne?
Kadın budu.
Vah vah! Kadının budu ne hale gelmiş? Hangi kadının budu bu?
Ama Şaban Bey!
Demek bu evde bir karı kesilmiş. Söyleyin, katil hanginiz?
Efendim, selamun aleyküm.
Ah, hoş geldin kocacığım.
Hoş buldum.
Eyvah, Laz geldi, saklanalım.
Darısı kocası gelmeyenlerin başına.
Efendim tam yola çıkacaktım, iki uşak geldi. Tam lafa başlamışken ortadan kayboldular.
Bizden bahsediyor.
Çaktırmadan kaçalım.
Olur.
Hayır, lafım yarıda kaldı. Daha derdimi anlatamadan yok oldular. Ben de gemiyi ters çevirip ha buraya geldim. Oy, benimkiler yerde sürünüyor.
Eyvah, yakalandık.
Şimdi boku yedik.
Ulan sizi gökte ararken yerde buldum. Aa, nerede kalmıştık? Adım Yunus mu olacak, Hızır mı?
Ne olursa olsun kes!
Yo, adamın adı aniden konur mu? Büyük emicemden sonra dayım, halam, yengem, yengemin küçük oğlu, yengemin büyük oğlu, yengemin ortanca oğlu tutturmuşlar. Yunus mu Hızır mı? Yunus mu Hızır mı? Yunus mu Hızır mı?
Yunus mi Hızır mı? Yunus mi
Yunus
Yunus mu Hızır mı?
Hızır mı?
Hızır mı?
Yunus mi
Yunus
Yunus mu Hızır mı?
Hızır mı?
Hızır mı? Yunus
Yunus mi Hızır
Yunus mu Hızır mı?
Hızır mı?
mı?
Yunus...